Merhaba sevgili izleyiciler. Benim ismim Furkan. Kullanmış olduğum elektrikli bisiklete dair uzun kullanım tecrübe videosu çekmek istedim. Bu yazın başında hem işe gelip gitmek için hem de sağda solda gezmek için Carraro'nun e-Sportive X modelini aldım ve toplamda 1530 kilometre yol yapmışım. Bu süre zarfında yaşadığım tecrübeyi çok kısa bir şekilde size aktarmak istiyorum. Zaten normal şartlarda video çeken birisi değilim. O yüzden <laughs> amatör bir video olacak. Bisikletin teknik detayına veya özelliklerine dair bir video olmayacak. Buna dair videoları zaten başka kanallarda bulabilirsiniz. Özellikle Doktor İlker Bike kanalında mevcut. Benim de hani severek takip ettiğim bir kanal. Ben sadece kendi tecrübelerimi aktardığım, bir video olacak. Bu bağlamda çok da kısa tutmaya çalışacağım. Öncelikle dediğim gibi ben bu bisikleti işe gelip gitmek için ve de gezmek için tercih ettim. Zaten görüyorsunuz ben Karadeniz bölgesinde yaşıyorum şu anda. Ve burada hem gezilecek yer açısından hem de doğa açısından epey zengin bir noktadayım. Ancak Karadeniz bölgesi söz konusu olduğu için in çık in çık yolları düz değil. Ben de elektrikli bir model tercih ettim. Gayet de güzel oldu. Mantıklı bir tercih yapmışım. Ancak eğer düz bir yerde olmuş olsaydım, mesela atıyorum Konya gibi veya Isparta gibi bir yerde olmuş olsaydım kesinlikle ama kesinlikle elektrikli bisiklete gerek olmayacakmıştı. İnsan bunları aldıktan sonra daha iyi bir şekilde anlıyor. Mesela Carraro'nun E-Time Mars modelini de alabilirmiştim. Daha hesaplı olmuştu. Bunun yarı fiyatınaydı. Onu da alabilirmiştim. İnsan bunu hani aldıktan sonra anlıyor. Ha bunu aldım kötü mü oldu? Olmadı ama onlar da tercih edilebilirmişti. O yüzden bütçenizi fazla zorlamaya gerek yok. Ben zorladım. Hani yani kötü olmadı ama ötekiler de olabilirmişti. Neyse. Ben genel olarak hani bisikletten şöyle hızlıca bahsedeyim. Gidona gelelim. Gidon elciklerden başlayalım mesela. Net diyebilirsem eğer. Elcikler güzel. Böyle yumuşak bir malzeme tercih edilmiş. Burada bir çıkıntısı falan var. Elinize çok güzel oturuyor. Sizi rahat ettiriyor. Zil çıkıyor. Gayet yeterli. Şu feneri ben taktım. Akşam sürecekseniz neredeyse şart diyebilirim. Bu yol bilgisayarı gibi, yani hızınızı, yol bilgisayarınızı, bilgilerinizi gösteriyor. Çok güzel, çok yeterli. Şunu da ben taktım aynı şekilde. Yani anlaşıldığı üzere zaten. Zevkli oluyor. <laughs> Tavsiye ederim. Buralar çok pratik. Motorun size verdiği desteği ayarladığınız kısımla öndeki amasörü açıp kapattığınız kısım çok pratik olmuş, çok güzel olmuş. Ben sadece gidonda şu bağlantı noktasını değiştirdim. Ki bisikletin gidonunu biraz daha yükseltip kendime doğru çekip daha rahat bir sürüş pozisyonu için. Dediğim gibi ben şehir içinde ağırlıklı kullandım işe gelip gitmek için ve olabildiği kadar rahat etmeye özen gösterdim. Şu çantayı, şu çantayı, bu çantayı ben taktım. Çeşitli amaçlara hizmet ediyorlar. Tavsiye ederim. Bu bisikleti almamdaki en büyük nedenlerden birisi şu bataryasını falan böyle gizli yakışıklı durmasıydı. Gayet de hoş, klas bir hava katıyor.
Ön amortisörü darbeleri çok güzel sönümlüyor. Disk frenler var zaten. İnanılmaz bir tutuş sağlıyor. Bir sıkıntı yaşamadım. Lastiklerimiz herhangi bir 1500 km boyunca herhangi bir patlak sorunu yaşamadım. Dışarıdan gelen patlak sorunu. Ama jantlar bu bisikletin genel kalitesine yakışmayacak. Çok kötü bir jant tercih edilmiş. Şu kısımdan hani bu delikler oluyor ya. Buradan 4-5 defa içeriden lastiğim patladı. En sonunda kendi çabalarımla bu sorunu çözebildim. Niye böyle bir jant tercih edilmiş hiç bilmiyorum. Yani bisiklet çok kaliteli, jantlar bir o kadar kalitesiz. 6100 şurada yazıyor zaten. Shimano'nun E6100 motoru var. Yani bazen şunu düşünen arkadaşlar oluyor sanırım. Ya bu motor beni çeker mi, çekmez mi, bu yokuşu çıkar mı, çıkmaz mı? Ben bisikleti alalıdan beri inanın normal veya yüksek modda neredeyse hiç kullanmadım. Full Eco'da kullandım ve bisiklet beni her türlü yokuşu çıkarttı. Öyle söyleyeyim. Hani biraz da ben kendimi de zorladım sanırım ama normal modu aldığın zaman zaten kuş gibi her yere çıktım. Hiçbir problemim olmadı. Zaten bisikleti sürmeye başladıktan 1-2 hafta sonra bacaklarınız da alışıyor ve siz kendinize diyorsunuz ki normal veya yüksek moda hiç gerek yok. Arka aktarıcı inanılmaz güzel çalışıyor. Şuradaki mandal görevini çok güzel yapıyor. Ben bu mandalı sonradan <laughs> öğrendim, bu mandalın ne işe yaradığını. Bunu 10 konumuna getirdiğiniz zaman bu zincirdeki şeyi, şu salınımı azaltıyor. Azalan salınım sayesinde inanılmaz güzel ve akıcı geçişler elde ediyorsunuz. Çok güzel oluyor gerçekten. Arka aktarıcı görevini güzel yapıyor. Ruble arka dişli, tırmanma dişlisi de mevcut. Gayet yüksek bir dişli. Bu da 10 tane, yani 10 basamaklı olması çok kullanışlı olmuş. Bazen elektriksiz bile çıktığım oluyor. Ağır bir bisiklet olmasına rağmen biri aldığım zaman. Arkaya da gene aynı şekilde bir tane şey taktım. Arkadan gelen araçların falan beni görmesi için, ki bence neredeyse şart. Ya bunlar olsun arkadaşlar ya, iyi kötü bir şey takılması lazım. Yani normalde şurada falan da şu var ama bu çok daha güzel, böyle değişik efektli falan yanıyor sönüyor. Burada bir pedal. Pedalla alakalı ne vardı aklımda olan? Şuralar lastikli. Kolay kolay ayakkabınızdan kaymıyor. Ayakkabınızın altı ıslak veya çamurlu olduğu zaman kayıyor. Bayağı kayıyor hem de ama normal kuru şartlarda kaymıyor. Yani bilmiyorum, şu daha büyük pedallar var. Böyle dişli, demir dişliler falan oluyor. Onlardan gerekli mi gereksiz mi? Ben daha önce çok bisiklet kullanmadım. Hatta neredeyse hiç bisiklet kullanmadım. O şekilde pedal da kullanmadım bilmiyorum ama sadece ayakkabımın altı ıslak olduğu zaman kayıyor. Zaten kask ve eldivenden <laughs> herhalde bahsetmeye gerek yok. Yani ne siz üzülün ne sevdikleriniz üzülün. Mutlaka ama mutlaka kask ve eldiveniniz olsun. <clears throat> Seleden bahsedelim. Sele çok rahat bir sele. 100 kilometreye yakın turlarda bile beni üzmedi. Hani üzse bile şöyle söyleyeyim, hani 30-40 kilometre olmuş artık canınız yanmaya başladı değil mi? Ya indiniz, yarım saat mola verdiniz veya eve geldiniz, yarım saat sonra acısı geçiyor. Yani sele canınızı yakmıyor. <clears throat> Onun dışında zaten gayet şık, gayet yakışıklı görünen bir bisiklet. Tek sorun yaşadığım kısım dediğim gibi jantlar oldu. İlerleyen zamanda hatta jantları <laughs> değiştirmeyi bile düşünüyorum. Yani bayağı üzdü beni jantlar. Onun dışında bir sıkıntım yok. Bisiklet kullanmanızı kesinlikle ama kesinlikle tavsiye ederim. Şunu düşünmenize de gerek yok. Ya mid drive mı alayım, arka hub mı alayım, ön hub mı alayım? Bu tip şeyler bisiklet almanızı geciktiriyorsa eğer bu tip karar vermeler, yani ben size şöyle söyleyebilirim. Benim etrafımda ön hub kullanan da var, arka hub kullanan da var. Ben mid drive kullanıyorum zaten. 3 bisikleti de deneyimleme şansım oldu. İnanın bana üçü de gayet yeterli. Yani arka hub veya ön hub olunca sanki sizi birisi itiyormuş veya çekiyormuş gibi oluyor. Mid drive olduğu zaman daha doğala yakın bir sürüş hissiyatı oluyor. Ben mid drive tercih ederim. Arkadaş da mesela diyor ki ben hub tercih ederim. Tamamen kişiye özel bir durum söz konusu. Mid drive'lar biraz daha pahalı oluyor sadece. Ama kendinizi kasmanıza gerek yok. E-Time Mars modeli olsun, diğer modeller olsun. Şu an hani Mars aklımda olduğu için sadece model ismi olarak onu söylüyorum. Yoksa diğer hani onun fiyat bandındaki diğer modeller olsun veya farklı markaların o fiyat bandındaki bisikletleri olsun. Yani bir bisiklet tercih etmenizi kesinlikle öneririm. Yani bir bisiklet alın. Ne aldığınızın çok bir önemi yok. Ya tabii ki de çok böyle kalitesiz, piyasa malı olanları saymıyorum. Böyle eli ayağı düzgün olanları sayıyorum. Şimdi teker teker de saymaya gerek yok. Şu markadır, budur, şudur falan diye. Ne demek istediğim az çok anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Hani yorumlarda falan kafanıza takılan bir şey olursa yine sorabilirsiniz. Gördüğüm kadarıyla cevaplarım. Dediğim gibi normal şartlarda çok video atan birisi değilim ama sırf hani insanlar bisiklet kullanımına özensin, bisiklet kullanımı ne demek olduğunu bilsin, ya acaba bisiklette işe gelinip gidiliyor mu gibi soru işaretleri kafasından gitsin diye bu videoyu çektim. Hani kendi aracım vardı. Aracımı sattım, bisiklet aldım size. O kadar söyleyeyim. Çünkü burada araç kullanımına da çok müsait bir yer değil zaten. Aslında doğrusunu söylemek gerekirse. Son derece memnunum. Dediğim gibi daha ucuz bir model de tercih edebilirdim ama bu da son derece kaliteli bir bisiklet. Yani zaten kaliteli bisiklet de. Yani aslında diyeceklerim bu kadar. Hani izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha böyle kafanıza takılan bir şey olursa da dediğim gibi yorumlarda elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışırım. Yani hoşça kalın.